Arkadaşlar benim adım Muhammed Yasir. Sizlere Minecraft, Nulls Brawl ve daha birçok oyun tanıtacağım. Arkadaşlar Minecraft'ın mod modlarını da çekip daha fazla şey görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olun lütfen. Ben de ilk videomu yapıyorum.
Arkadaşlar şu ki Minecraft'ta azıcık değişik şeyler olacak, o yüzden lütfen kafanız karışmasın. Kötü şeyler söylemeyi planlamıyorum çünkü ben kötü biri değilim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Arkadaşlar
Arkadaşlar lütfen bana da abone olup like atın.
Arkadaşlar onun kanalı yok ki.
arkadaşlar arkadaşlar şunu boş verin.
Yazılaşma var.
Oğlum bu video bu hiç video çekmedi ki.
Arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Çok yakında görüşürüz. İyi şanslar. Bay bay. Arkadaşlar hatta videoyu kapatmadan önce size bir oyunları da göstereyim. Tabii daha fazla oyunda olabilir. Arkadaşlar oyunlarım da bunlardı. Size yakında sizle yakında görüşürüz. Bay bay.